Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda Beşiktaş'ın yeni hocası Sergen Yalçın'ı ve Sergen Yalçın'ın Vaclav Cerny hakkında konuştuklarını, söylediklerini, fikirlerini konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer dönemi bana göre ve birçok futbol severe Beşiktaşlı'ya göre geç kalındı. Bu neye mal oldu? Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'ne gidememesine, neye mal oldu? Konferans Ligi'nde gruplara kalamamasına ve iki turda da başarısız olunarak Avrupa'da bu sene Beşiktaş'ın var olmamasına. Belki en kritik olan kanat oyuncuların son 1-2 hamlenin Beşiktaş'ı başka bir noktaya çevirecek hamlenin Beşiktaş'ın Avrupa'da hiç olmamasından kaynaklı belki gerçekleşmemesine ve bunun doğrudan başkana veya Beşiktaş yönetimine bu konuda ama başkanın biraz daha belirleyici olduğunu düşünecek olursak Serdal Adalı alabilir. Evet, bir inisiyatif aldı. Hocanın arkasında durmayı düşündü. Büyük ihtimalle bu turu yani Lozan karşısında kötü oyunla da turu atlayabiliriz ki kötü oyunla yine sonuçta alamadınız. Turu da geçebilirdiniz. Ama Solskjaer tekeri bir yerde patlayacaktı. Belki de her yerde bir hayır vardır ifadesinin sözünün burada tam karşılığı Beşiktaş'tır diye düşünüyorum ki hocanın gittiği gün saatler sonra Sergen Yalçın'la yeniden anlaştı Beşiktaş. Beşiktaş'ta ikinci Sergen Yalçın dönemi olacak ki Beşiktaş'ın son şampiyonluğunun da yine Sergen Yalçın tarafından kazanıldığını ve sonrasında Beşiktaş'ın yıllardır belini doğrultamadığını, 2-3 ay içerisinde lig yarışından düştüğünü, yeni yılda lig yarışında mücadele edemediğini gördük. Bu sırada birçok başkan, hoca, yerli yabancı oyuncu geldi gitti Beşiktaş'ta başarısızlığı bir türlü kıramadı. Vaclav Cerny. Bunu sezon başından beri konuşuyoruz. Beşiktaş'ın Lauriente gibi, Cerny gibi, Fenerbahçe ile anlaşan Kerem Aktürkoğlu gibi, Jadon Sancho gibi, Davitashvili gibi birçok kanat oyuncusuyla görüştüğünü ve geçtiğimiz günlerde de haberini yapmıştık. Cerny Beşiktaş'a gelmek istiyor, beni alın diyor. Hani önceliği sağ önde olsa oyuncunun Beşiktaş'ta kanat ihtiyacını bir şekilde giderebilecek bir isimdi ki geçtiğimiz sezon Candaş Tolga Işık'la yapmış olduğu programda Sergen Yalçın'ın da Fenerbahçe Rangers eşleşmesinde O kel olan diye tabir ettiği, betimlediği Vaclav Cerny'yi çok beğendiğini ifade etmişti. Sadece şöyle bir detay vardı. Benim için bir 8 numara demişti. Halbuki oyuncunun baş mevkisinin kanat, hatta sağ kanat olduğunu, 8 numarada da ciddi bir maliyetle Orkun Kökçü olduğunu söyleyelim. Evet, hoca belki benim gözümde bir 8 numara, tam bir 8 ifadesini kullanmış olsa da Vaclav Cerny'nin bence Beşiktaş'a kazandırılması gerekiyor ki mutlaka Sergen Yalçın iki kanat oyuncusu transfer edilmesi gerektiğini minimum başkanla, yönetimle görüşmüştür ve bu şekilde bir hani direkt şarta bağlı demeyeyim ama hani bunların yapılması gerek diye ifade kullandığını tahmin ediyorum. Bakalım Cerny ile ilgili neler göreceğiz. Artık Avrupa'da transferin kapanmasına sayılı günler kaldı ve bu süre içerisinde Beşiktaş'ın da bu transferleri tamamlaması gerektiğini düşünüyorum. Hoşçakalın.